Bölücü terör örgütü 1984 yılından bugüne kadar 30 bin sivil insanımızı aynı şekilde katletmiştir. Bunların içinde henüz gün ışığı görmemiş, anne karnındaki çocuktan kundaktaki bebeğe, kadından yaşlıya, işçiden öğretmene, çobandan imama, sağlıkçıdan esnafa, her kesimden insanımız var. Dünyaya diyoruz ki, gelin bu alçakların gerçek yüzünü iyi tanıyın. Bu örgütün sivil katliamlarını eğer kitaplaştıracak olursak, Batılıların o anlı şanlı ansiklopedilerinin hacimlerini geride bırakır. Katledilen insanların hayatlarını roman konusu yapsak, Batılıların edebiyat birikimiyle, filme aktarsak, sinema sektörünün toplam üretimiyle yarışacak bir arşiv ortaya çıkar.